Tekrar merhaba arkadaşlar. Elimde 3 tane 4 tane de şimdi girdim. Herkül'ün sopası. Destansı bölümünü oynuyorum. Şimdi iki adam öldürdüm. Şimdi bu üçüncü. Yeteneklerini açıyorum Diablo'nun. Sonra işime bakıyorum. Bu etkinlikten ilkinde bir kere açtığımda 6 yıldız Tigray'ı yakaladım. Şimdi bir tane kristalim oldu da bu 3 taneyi de harcayayım da belki 2 tane kristal arda arda açabilirim. Durum bu. Savaş. Oo, yaktık yaktık. Bu arada R3 yani. R3 yani. Ayıktınız mı? R3 yani. Ver üstüne zehiri kaçsın. 30.000 gömdüm. Bu arada R3 yani. Ayıkıyorsunuz mu? R3 yani. Duman eder duman. Diablo'nun da faydası var yani. Yine aynı taktik. Diablo'yu canlandır. Yeteneklerini. Neme lazım? Ölür belki, biraz da can basam. Çünkü en sonki destansı bölümünü oynuyorum. 5 tane yeter. Duman etmemiz lazım oyunda. Duman. Şu ağ bağlantısı yok mu? Neyse. Yürü. Diablo sayesinde bayağı bir hasar veriyorum. Bir daha 6 yıldız R3 yani. Doktor Doom. Nexus'tan çıkarttım. Belki bu şeyde halledilir. Hadi bu savaştan sonra boss'a bırakacağım. Fazla canlı olmasın diye.
Çağ. L1'imizi gömer mi? Hop kaç. O 37 bin. Ulan ne yapıyorsun sen ya? 37 bin, 37 bin vurduk. Şimdi boss'ta görüşürüz. Ve tekrar geldik. Elimdeki son şeyi de sopayı da şey ettim. Şimdi son boss'um Herkül. Bundan sonra bitti işi. Sonra 6 yıldız çıkarabileceğiz mi bakalım burada parça kristal parçası aldıktan sonra. Vay. Vay anam vay, ne yaptı bize? Bas yeteneğimizi. O bloğuna iyi zarar verdim ha. Kaç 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 kaç. Aduket ve bingo. Bitti işi. Son seviyesiz bir R3 Doktor Doom vakası oldu. Takvimden bir tane kristal aldıydım. Şimdi ikinci kristalimi de alacağım. İki tane kristal açacağım. 4005 yıldız olmuş. 6200'de bir. Şimdi bir kristal açılışı yapalım. Hemencik. Buradan 6 yıldız Tigray'ı çıkartmıştım. Bir tane. Bakalım şimdi gelecek mi 6 yıldızlardan biri. 4 yıldız da fark etmez bana. Haydi. Görmek istemiyorum. 5 yıldız. Taş adamı yakaladım. Keşke 4 yıldızlardan gelseydi de biraz şeyimiz yükselseydi. 5 yıldızı yakaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de uyandırmam vardı. 5 yıldız uyandırma. 5 yıldız uyandırma cevherim vardı. Nerede? Bu takvim bir tane burada. Abi hangisini gelecek? Bilim geldi. Taş adamı uyandıracağız. 2 tane oldu. Bu arada 2 tane 5 yıldız uyandırma cevherim oldu. Bilim sınıfından. Taş adama basarım. Ne yapayım? Şanslıymış. Şunları da basalım hemen. Prestijimizi yükseltiriz.
Oo. Bir de 6000 parça aldık ha bu arada. 2000 de 6 yıldız parçası aldık. Etti sana 8000 mi? Güzel. Çok güzel. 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 Alırsam 8200. İyi iyi. Bu arada 6 bir yıldız açacağız bir tane daha. Başka açılacak bir kristalimiz var mı? Şuna izo veriyor ya. Şura. Bir daha açayım da bir izo veriyor. Aa, 6 yıldız parçası verdi bu sefer. Başka açılacak bir şey var. Şunu açalım. Kozmik. Olipsidin de var ya bende. 6 yıldız Olipsidin var. Thor'un kardeşi. Thor'un kardeşi. Thor Clay. Şimdi gideyim hemen yapalım. Ondan sonra bitsin işimiz. Prestij kapağını oturtmaya çalışıyorum. Doktor Doom'u R3 bu arada. 18.000 parça. 145.000 altın bastık. Kapağa girdik. Hayırlı uğurlu olsun. Doktor Doom'u kapağa oturtturdum. Daha var mı burada? Yokmuş. İyice gideceğiz işte. Şimdi iki tane şey oldu. Şunu o gün tek kristal açtım. Tigray'ı çıkarttım ama bu sefer olmadı. Neyse. İki tane bilim sınıfı geldi. Birini taş adama bassam şanslıymış. Defansta durur belki. İki taneydi. Birini o buna basayım bari. Diğerini de Quake'e bekletiyorum ya. Quake. 5 yıldız Quake çıkarabilsem Quake'e basacağım. Sadece 3 yıldızı var. 4 yıldızı bile yok bende Quake. 2 yıldızı var. Şimdi başka bir şey yok. Şu taşları basam. 200 kopya yapacağız Kaptan Amerika'yı da. Bakalım.
10.000'e yaklaşacağız ya. Görüşmek üzere.